yirmi beş Kasım iki bin yirmi beş tarihinde M H P lideri Devlet Bahçeli, T B M M Meclisi konuşmasında şöyle demiş. Bakınız, şu yaşımda mertçe ve dürüstçe haykırıyorum. Yeter ki Türkiye ve Türk milleti barış, huzur ve sükûnet bulsun, yeter ki terör hayatımızdan kalıcı olarak sökülüp atılsın, bizim sonumuz da varsın darağacı olsun. Siyasal rakibi olan ve mevcut yasalara ve uygulamalara göre süreç konusundaki çelişkilere işaret eden, üstelik de M H P'nin tabanını eriten İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun sözlerine çok da nezih olmayan yanıtta sanki iktidar bir şey yapıyormuş da kendisi muhalefette buna karşı çıkıyormuş ve bu bir kahramanlıkmış gibi konuşmuş. Oysa kendisi iktidarda. Üstelik bugünkü iktidar yargı ilişkilerinde, yargı üzerinde sahip olduğu güç bağlamında herkesi hapse yollamak ya da tahliye etmek gücü de bizzat kendi ellerinde. Bahçeli'nin darağacını gündeme getiren bu sözleri herkese, Erdoğan'a, P K K elebaşısı Öcalan'ın asılması için ip atması olayını getirdi. yedi Temmuz iki bin yedi tarihli Yeni Şafak gazetesinde Hamdi Ateş imzalı haberde olay anlatılmış. Haber çok ayrıntılı, ben sadece olayın özetini aldım. İp Bahçeli'nin fikriymiş. Başbakan Tayyip Erdoğan, Yozgat ve Çorum mitinglerinde M H P'ye yüklenmiş ve şimdi el altından terörist başı hakkında idam kararı varmış da biz idam etmemiş gibi takdim ediyorlar. Bölücü başını kendilerine teslim ettiklerinde İmralı'da odasını hazırladılar demişti. Bahçeli, o dönem yüz yirmi dokuz milletvekili olan M H P'yi neden asmadın diye suçluyorsun. Tek başına iktidar olan sensin, neden asmadın? Oğluna gemi alacak kadar paran var da onu asacak kadar ip mi alamıyorsun dedi. Ardından korumasına dönen Bahçeli, ver şu ipi dedikten sonra al da as diyerek ipi kalabalığın üzerine fırlattı. Terörsüz Türkiye ve barış süreci sloganlarıyla bazıları ağır hastalıklarla boğuşan C H P'li belediye başkanlarının ve saygın belediye çalışanlarının hapse atıldığı, DEM Parti mensuplarının da bunlara eklendiği. Son Fatih Altay olayında da görüldüğü gibi bazı gazetecilere haksız ve hukuksuz mahkumiyetler verildiği, Ekrem İmamoğlu ve Merdan Yanardağ'a akıl almaz casusluk suçlamasının yapıldığı, televizyonlara el konulduğu, H D P'nin Cumhurbaşkanı adayı Selahattin Demirtaş'ın Osman Kavala ve Tayfun Kahraman gibi Gezi direnişi davası mağdurlarının hala hapiste olduğu, bazı mahpusların hakları için ölüm orucu tuttuğu, T B M M mensuplarının mahkum olan terör örgütü elebaşısını muhatap alarak ayağına gittikleri bir ortamda on birinci yargı paketi gündeme getirildi.
Buna, iktidarın ceza hukuku düzenlemelerinde başrolü oynayanlardan Profesör Adem Sözüer, X ortamındaki et Adem Sözüer adlı hesabından şöyle isyan etti. Yargı paketlerini tartışmak anlamlı mı? Yargı bağımsızlığı devre dışı. T B M M çoğunluğu A Y M'nin iptal kararlarını tanımıyor. Bir mahkeme hem Anayasa Mahkemesi kararını uygulamıyor hem de A Y M yetki gaspı yaptı diyebiliyor ve yer yerinden oynamıyor. Nitekim H S K bu tür hukuka aykırılıklara ses çıkarmıyor. Ama kimi kritik davalara bakan hakimlerin görev yeri değiştiriliyor. YouTube kanalında eleştirel bir söze bu fiili saldırıdır denip dört yıl iki ay ceza verilebiliyor. Kayıt dışı hukukun keyfiliğinin hüküm sürdüğü bir yerde bir kanun değişikliğinin malum paketlerin gereklilik, doğruluk veya faydasını tartışmak anlamlı olabilir mi? Eşitlik ilkesine aykırı ve amacı adalet olmayan değişikliklerin sadece yeni sorun ve haksızlık ürettiği konusunda yeterli tecrübe edinmedik mi? Öncelikle A Y M, A İ M kararlarını uygulayıp hukuka dönüş için adım atmalı ve yargı bağımsızlığı sağlanmalı. Bu satırları içeride okuyanlar neler düşünüyorlardır acaba sorusu aklıma geldiğinde zaten hasta olan kalbim sıkışıyor, çok ama çok üzülüyorum.